Seni silahla vuracak kadar gözü dönmüş bu kişi. Senin hayatına nasıl girdi?
Ben lise 1'deyken geliyor okulun önüne, orada beni görüyor. İşte kuzeninin yanına geliyor. Orada işte ben onu hani sonra ben vurulduktan sonra onun olduğunu çaktığımı hatırladım. Aa dedim, bu oydu. Beni orada görüyor. Bana orada işte iki kere teklif verdi. Ben de küçüğüm zaten, kabul etmedim. Sonra aradan 4 yıl geçti. 4 yıl sonra bana Facebook'tan yazdı biri. Tabii ben o zamanlar onun o olduğunu bilmiyorum. Yazdı, birkaç kere yazdı. Ben de cevap verdim. Böyle profilinde şey vardı. Böyle temiz yüzlü, gözlüklü, böyle ev çocuğu, ne bileyim temiz çocuk. Sonra birkaç kere konuştuk. Sonra baktım ki bu şey takıntılı. Evet, takıntılı. Sonra ben onu reddettim. Ben kabul etmeyince bana işte yolun ortasında şiddet uyguladı. Yolun ortasında yolumu kesti. Arabaya bin dedi. Ben binmeyeceğim dedi. Orada yumruklarla kafamı vurdu. Zaten o acımasızca yumruk. Hani bir tokat olsaydı bile hani belki o kadar şey yapmazdım ama o yumruklarla kafamı vurunca ben hani. Çünkü bir insan bir insana hani ben o yumruklarla nasıl o an ölmemişim onun hayretindeyim. Hani bir insan bir insana o kadar acımasızca yumruk atamaz. Sanki o zamanla geri döndüm gibi. Yaptığı işkenceleri, bana kafama vurduğu yumrukları, o tehditleri, hiçbir şey hala o hani o anki şok var ya, o şoku hala hala yaşıyorum.
Bu şiddet olayları başladığında sen destek istedin mi?
Ya şöyle, ben şiddet başladıkta o an beni kafama yumruklar vurduktan sonra ben sonra onun gecesi ya hani yatamadım sabaha kadar. Hani düşünüyorum. Polise gitsem ailem duyacak. Ailem duysa işte ailem gidecek, hesap soracak. Hani sen kız mısın? Hani ne cüretle? Ne diye yumrukluyorsun? Sonra işte o da o şahıs da karaktersiz bir şahıs olduğu için hani özür dilemez, geri çekilmez. O çekilmezse bu sefer abim onu öldürecek. Abim onu öldürse abimin çocukları var. İçeride yıllarca yatacak. Sonra ben yıllarca vicdan azabı çekeceğim. Ben ne yaptıysam hani yine düşündüm. Arkadaşıma anlattım. Savcıya anlattım. Polise anlattım. Arkadaşım polis. Böyle ya ben sokaktaki kedi köpeğe bile derdimi anlattım. Ben herkese söyledim bir tek Aileme söyleyemedim. Bazen diyorum keşke söyleseydim. Ama vallahi abiciğim söyleseydim de hoca hani aileme ya da ailem ona zarar verecekti. Yine ben kötü olacaktım. Hiçbir çıkış yolu bulamadım. Hani daha küçüktüm, daha 19 yaşındaydım. Ve her gece tehdit ediyor. Her gece, her sabah uyandığımda pencereye böyle gizlen pencerenin arkasına bakıyorum. Yine önde bekliyor. Ya da adamlar orada bekliyor. Benim dışarı çıkmamı bekliyor. Zaten dışarı çıktığım gibi beni zorla arabaya bindirip beni dövüyordu. Hani yok, hiçbir çare bulamadım. 3-4 yıl boyunca kesintisiz hem sözlü hem de fiziksel şiddete uğradım. Böyle kafamda saç kalmamıştı. Kafamı elime ettiğimde böyle saçlarım elime geliyordu. Ve annem diyordu, belki de annem bunu şimdi öğrenecek. Hani saçlarım çok dökülüyordu o zamanlar. Annem diyordu kızım niye saçın dökülüyor? Ben diyordum annem işte bahardandır. Mevsimseldir anne, anneme. Anneciğim ben şiddet görüyorum. Hani beni kurtar diyemiyordum. Ailem zarar görecek diye korkuyordum. O yüzden ben şunu hani şu an bu sözümü tüm Türkiye'deki, dünyadaki tüm ailelere söylemek istiyorum. Lütfen kızlarınıza çok çok iyi bakın. Onlara güvenin. Hani onlar da size güvensin. Sizden hiçbir şey saklamasın. Sizden o güveni alsınlar ki hani benim yaşadığımı, o şiddeti yaşamasınlar.